Sana bir soru. En çok yemek hangi ayda pişer?
Hangi ayda?
<laughs> Ocak. Ya ben bu esprileri nereden buluyorum ya?
Bilmiyorum.
Günaydın Ayşegül Hanım. Ve Ayşegül Hanım'ın arkadaşı.
Onun bir adı var, Ceren. Ona adıyla hitap ederseniz sevinirim Toygar Bey. Ve saz arkadaşları.
Aa, teessüf ederim. Benim saz arkadaşlarımın da isimleri var. Klarnette Fethi ve darbukada Naci.
Çok komik. Ha ha ha.
Sizi bir nebze güldürebildiysem ne mutlu bana. Var mı bir isteğiniz, arzunuz, emriniz? Ya çekinmeyin, söyleyin varsa.
Var. Buyurun şöyle oturun. Sen dur. Ve en az da bir saat kalkmayın. <laughs> Yürü Ceren.
En sevdiğim kız tipi. Arkasına bakmayan.
Helal olsun Ayşegül, nasıl bozuldu ya?
Uğraşmasaydı benle.
Ayşegül.
Ah, ne haber Selim?
İyidir.
Selim, sana bir soru. En çok yemek hangi ayda pişer?
Hangi ayda?
Ocak. <laughs> Nasıl espri?
Of.
İğrenç, iğrenç, iğrenç bir espri. Hatta espri bile değil. Ama yap da bir fırsatın varken. Yakında espri yapamayacaksın. Çünkü bu okulu Toygar ve ben yöneteceğiz.
Bu okulu siz mi yöneteceksiniz? Müdür Dilaver ne olacak?
Hademe olacak. Sana ne? Ne yapacaksın?
Ya tamam, tamam, tamam.
Sana ne?
Boş ver, tamam, tamam.
Sonra Selim de benim olacak. Ayşegül de mahvolacak, mahvolacak.
Dur bakalım.
Aman neyse boş verin. Edebiyat dersi için şiir hazırladınız mı?
Ya ben onun için gelmiştim. Ayşegül, sana şiirimi okumak istiyorum.
Bana mı?
Evet.
Hadi oku. Yok ya da okuma. <laughs> Biz biraz yürüyüşe çıkalım mı?
Olur.
Ben ne olacağım?
Ne haber Ceren?
Cenk, sana bir espri yapayım mı? Ya ama çok komikti. Dur.
Gel. Evet, burası şiir okumak için gayet iyi bir ortam. Seni dinliyorum.
Ya çok heyecanlıyım.
Ay Selim bana şiir okuyor, ne romantik. Aşkını hangi güzel sözlerle anlatacak acaba?
İstanbul'dan ayva da gelir, nar gelir. Döndüm baktım, bir edalı yar gelir. Gelir desen dar gelir. Gün aşırı alacaklılar gelir. Anam anam dayanamam. Bu iş bana zor gelir.
Ama bu aşk şiiri değil.
Ne?
Çok güzel bir şiir. Kimin bu?
Orhan Veli'nin Gelirli şiiri.
Canım. Bu da Aşık Toygar'ın giderli şiiri. Hadi canım. Yandan yandan. Kaybol Selim bu ortamdan. Ve Selim gider. Nasıl? Bak hala duruyor.
Gitmiyorum, var mı?
Ya Selim! Selim dur. Boş ver. Muhatap olma şunla. Ben sana oturduğun yerden kalkma dememiş miydim? Gel Selim.
En sevdiğim kız tipi. Erkeğini kolluyor bir kere.
Toygar, hemen bir toplantı yapmamız lazım. Acil durum.
Yapalım.
Yürü.
Kızlar.
Ne haber?